Merhaba, yeni bir coğrafya soru çözümüyle beraberiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere konularımızı anlattıktan sonra daha sonra da soru çözümlerine geçiyoruz. Bu videomuzda da sizlerle beraber soru çözümlerimizi yapacağız. Arkadaşlar ben soruları yavaş yavaş okuyup çözümleyeceğim. Siz de okuyup cevabınızı yorum olarak bırakabilirsiniz. Siz de benimle beraber kendinizi test etmiş olursunuz bu şekilde hareket ederseniz. Bu arada videoyu beğenip kanala da abone olursanız seviniriz. Şimdi başlayalım sizlerle beraber. Öncelikle soruya baktığımızda yukarıdaki görselde aynı enlem üzerindeki 5 farklı merkezde aynı anda güneşin ufuk düzleminin konumu gösterilmiştir. Burada baktığımızda güneşin doğuşundan batışına kadar 5 tane en nokta gözüküyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Öncelikle A şıkkına baktığımızda 3. merkez tam öğle vaktidir. Bakıyoruz şekle. Hemen buraya şemaya baktığımızda 3. merkez hemen 12 saat 12 gibi gözüktüğü için öğle vakti diyebiliriz. Bunu direkt doğru kabul edebiliyoruz. Birinci merkez diğerinden daha doğuda yer alır. Şimdi buraya baktığımızda birinci merkez hemen şurada yer alıyor. Şimdi burada bazı arkadaşlarımızın kafası karışabilir. Hocam batıda yer alıyor. O zaman yanlış budur diyebilirler bazı arkadaşlarımız. Arkadaşlar bunun batıda bu en doğuda yer alan merkezdir. Yani en batıda yer almıyor, en doğuda yer alıyor. Birinci merkez diğerinden daha doğuda yer alır. Doğrudur. Güneş burada doğmuş arkadaşlar. Gelmiş artık batmaya başlamış. Yani ilk güneşin doğduğu merkez aslında birinci merkez. Yani bu da doğrudur. Beşinci merkezde cisimlerin gölge boyu dördüncü merkezden daha uzundur. Bakıyoruz. Beşinci merkezin gölge boyu dördüncü merkezden daha uzundur. Arkadaşlar güneş yükseldikçe, yani saat 6'dan 12'ye doğru yükseldikçe bildiğiniz üzere normalde bir günde dahi dışarıya çıktığınızda, yani sokağa çıktığınızda saat 12'de gölge boyunuzun çok kısaldığını fark edersiniz. Yani güneş yükseldikçe gölge boyu kısalır. Güneş yeni doğdukça veya batmaya başladıkça da gölge boyları uzamaya başlar. Biz buraya baktığımızda 5. merkezde güneş doğmaya başladığı için 5. merkezde gölge boyu daha uzun. 5. merkezde daha uzun, 4. merkezde ise 5'e göre gölge boyları daha kısadır diyebiliriz arkadaşlar. Bundan dolayı burada baktığımızda bu şıkta doğru olarak geçiyor. Yerel saat farkının en az olduğu merkez 2 ve 3. merkezdir. Yerel saat farkının, yani aradaki saat farkının en az olduğu merkez 2 ve 3'tür. Baktığımızda yakınlık olarak birbirine baktığımızda doğrudur. 4'te 5 de birbirine yakın, 2'de 3 de birbirine yakın. Yani bu şıkkı da aslında bunun arası birazdan mesafe açılabilirdi ama bu şekilde de baktığımızda doğru diyebiliriz bu şıkka da.
Yerel saat farkının en fazla olduğu merkezler 1 ve 3. merkezlerdir. En fazla olduğu merkezler. Bakıyorum 1 burada, 3 burada. 1 ile 3 müdür? Hayır arkadaşlar. 1 ile 5 arasında, yani aradaki mesafeyi de görüyorsunuz. Burada güneş batarken burada doğuyor. Yani yerel saat farkının en fazla olduğu 1 ile 5 olduğu için burada 1 ile 3 yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı diyebiliriz. Bir sonraki soruya geçtik. Dünyanın eksen hareketi esnasında oluşan çizgisel hızı ekvatordan kutuplara doğru azalmaktadır. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey çizgisel hız ve ekvatordan kutuplara doğru azalmaktadır arkadaşlar. Yani çizgisel hız ekvatorda daha fazla, kutuplarda daha azdır. Buna göre aşağıdaki şehirlerimizden hangisi güneşin karşısında daha yavaş geçer? Yani bizim burada dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Hangi şehrimiz kutuplara daha yakındıysa onu seçeceğiz. Bakıyoruz buradaki şehirlere. Şanlıurfa, Ankara, Diyarbakır, Rize ve Bursa. Şimdi bizim kutuplara yakın olduğumuz, kuzey yarımkürede yer aldığımız için en kuzeydeki şehir hangisi ise onu seçmemiz gerekiyor. Baktığımızda en kuzeydeki şehir Rize olarak, tabi harita bilgimiz olması gerekiyor bu konuda. Hangi şehrin nerede olduğunu bilmemiz gerekiyor. En kuzeyde Rize yer aldığı için, Karadeniz'de Rize yer aldığı için cevabımız Rize diyoruz burada. Önemli olan sorunun mantığını anlamak arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçtik. Şimdi aşağıdakilerden hangisi dünyanın küresel şekline bağlı olarak ortaya çıkan sonuçlardan biri değildir? Dünyanın küresel, yani şekline bağlı olarak ortaya çıkan sonuçlardan biri değildir. Kutuplara doğru deniz suyu sıcaklığının azalması dünyanın şekliyle alakalı mıdır? Evet, şekliyle alakalı. Çünkü güneş ışınlarının dünyanın şeklinden dolayı geliş açısı değişiyor ve bu da suların sıcaklığının değişmesine sebep oluyor. Bu da deniz suyu sıcaklığının azalmasına sebep olur. Meridyen aralıklarının kutuplara doğru daralması, zaten dünyanın şeklinden dolayı ekvator kısmında meridyen aralıkları daha fazlayken kutuplara doğru girildikçe daralma meydana geliyor. Bu da doğru. Dünyanın çizgisel hızının ekvatora doğru artması, bu da dünyanın şeklinden dolayı çizgisel hız kutuplarda yavaş, ekvatorda daha fazladır diyebiliriz. Doğru artması. Doğal bitki örtüsünün kutuplara doğru kuşaklar oluşturması. Doğal bitki örtüsünün kutuplara doğru kuşaklar oluşturması, bu da dünyanın şekliyle alakalıdır. Yerel saat farklarının ortaya çıkması arkadaşlar dünyanın şekliyle alakalı değil, günlük hareketleriyle alakalıdır. Yani kendi ekseninde dönmesiyle alakalıdır diyebiliriz. Cevabımız E şıkkı.
Bir sonraki soruya geçtik. Dünya üzerinde yerel saatlerin ve farklarının oluşmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur arkadaşlar? Buraya dikkat edelim. Meridyenlerin kutup noktalarında birleşmesi, yerel saatlerin ve farkların oluşmasında. Kutupla meridyenin kutuplar noktasında birleşmesi bu tip bir sebebiyet vermez. Dünyanın yıllık hareketleri bununla alakalı değildir. Dünyanın şeklinin geoid olması yerel saatlerin farklarıyla alakalı değildir. Başlangıç meridyenin Greenwich'te olması bu konuyla alakalı değildir. Dünyanın ekseni etrafında dönüşüyle yerel saat ve farklar oluşuyor arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı diyebiliriz. Yani yerel saat ve farkları gördüğünüzde aklınıza dünyanın kendi çevresinde hareketleri gelsin, ekseni etrafında dönüşü gelsin. Bir sonraki soruya geçtik. Bu soruda grup ve tan süresi ekvatordan kutup noktalarına gidildikçe uzar. Ekvatordan kutuplara gidildikçe uzar. Buna göre Türkiye'de bulunan bir kişi güneşin doğuş anında, bu soru sanki sınavlarda da çıkmıştı gibi hatırlıyorum ama net bilgim, ama çıkan sorulara benziyor. Ben bu tip bir soru çözmüştüm sanki ama tam hatırlamıyorum. Türkiye'de bulunan bir kişi güneşin doğuş anına daha uzun süre seyretmek isterse aşağıdaki ülkelerinden hangisine gitmelidir? Kutuplardan, ekvatordan kutuplara doğru noktasına gidildikçe uzar arkadaşlar. Yani bizim kutuplara doğru gitmemiz gerekiyor. Türkiye'den kutuplara doğru gitmemiz gerekiyor. Mısır bizim güneyimizde kaldığı için Mısır'ı eliyoruz. Pakistan güneyde kalıyor, eliyoruz. Brezilya güneyde kalıyor, eliyoruz. Fransa'da bize oranla kutuplara daha yakın değil arkadaşlar. Norveç'e baktığımızda burada kutuplara en yakın olan ülke Norveç olduğu için biz Norveç'e doğru gittikçe güneş doğuş anı daha uzun görebiliriz. Cevabımız Bursa. Şimdi bir şemalı sorumuz daha var. Şekilde verilen merkezler için, yani X ve Y merkezi için hangisi kesinlikle aynıdır? Arkadaşlar burada çok dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bakın kesinlik belirtiyor. Yani %100 aynıdır. Yani %50 değil %100 aynı olması gerekiyor. Gece ve gündüz uzunlukları baktığımızda gece ve gündüz süresinin uzunlukları aynı. Kesin olarak aynı değildir. Çünkü bulundukları enlem farklı arkadaşlar. Bundan dolayı dünyanın şeklinde göz önünde bulundurduğumuzda gece gündüz uzunlukları aynı diyemeyiz. Ekvatora olan uzaklıklarına baktığımızda enlemler farklı olduğu için bu 45 bu 60 derece olduğu için ekvatorda burası dersek bunu da eliyoruz otomatikmen.
Kutuplara olan uzaklığı, ikisinin kutuplara olan uzaklıkları farklı arkadaşlar. Enlemden dolayı baktığımızda. Başlangıç meridyeni olan uzaklıkları dünyanın şeklinden dolayı dediğimiz gibi başlangıç meridyeni olan uzaklıkları değişiyor. Burada kafayı en çok karıştıran şık bu. Yani bu şıkkı seçebilirsiniz ama dediğimiz gibi meridyenler saat farklarını, saatleri gösterdiği için arkadaşlar yerel saatleri aynı diyebiliriz. Kesinliktir bu. Yani zaten meridyenler üzerinden biz saat farklarını bulmaya çalışıyoruz. Ondan dolayı cevabımız Diyarbakır diyebiliriz. Şimdi bir sonraki sorumuza geçtik. Yukarıdaki dünya haritasında belirtilen denizlerin tuzluluk oranının çok tuzlu olandan az tuzlu olana doğru sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir arkadaşlar? Buraya baktığımızda hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bu arada arkadaşlar ben soruları cevaplarken siz eğer benden önce cevaplarsanız şıkları tek tek alta yazabilirsiniz. Yani kendi fikrinizi yazabilirsiniz. Korkmadan cevaplarınızı yazın. Önemli değil. Doğru yanlış önemli değil. Sonuç itibariyle öğreniyorsunuz. Dünya haritasında belirtilen denizlerin tuzluk oranının çok tuzlu olandan az tuzlu olana doğru sıralamamızı istiyor. Arkadaşlar kutuplarda bu bilgiyi özellikle aklınıza yerleştirin. Kutuplara gidildikçe tuzluk oranı azalır. En fazla tuzlu sular ekvatora yakın bölgelerde tuzlu su daha fazladır. Bu mantığı bilin, aklınızda olsun. Tabi oradaki yer şekillerine bağlı bu durum bazı yerlerde değişebilir. Misal bazı tuz gölleri falan bu tip durumlar yer yapısından dolayı tuzluk oranı değişebilir ama genellikle sistem bu şekilde istiyor. Bundan dolayı biz baktığımızda tuzluk oranı çok tuzlu olandan az tuzlu olanı dediğinde burada ekvatora en yakın baktığımızda 3 numarayı görüyoruz arkadaşlar. 3 numara, daha sonra 2 numara, daha sonra da 1 numara. Yani cevabımız C şıkkı diyebiliriz burada da. Yani ekvatordan kutuplara doğru sıralanmamız gerekiyor. Tuzluk oranı kutuba doğru gidildikçe azalıyor. Cevabımız C şıkkı. Meridyenler arasında mesafenin ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalmasının sebebi nedir arkadaşlar? Dünyanın kendi çevresinde hareketleri kutuplara doğru gidikçe azalmasının sebebi değildir. Yörüngenin elips olması değildir. Dünyanın güneş etrafında hareketleri az önce dediğimiz gibi tekrar dünyanın kendi etrafında ve güneş etrafında dönmesi bunun sebebi değildir. Eksen eğikliği bunun sebebi değildir arkadaşlar. Dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru gidildikçe azalma yaşanıyor meridyenler arasında. Cevabımız E şıkkı diyebiliriz. Bu şekilde sorularımızı sizlerle beraber çözdük arkadaşlar. Bunun devamını istiyorsanız yorum kısmında belirtin ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hepinize iyi günler.